Herkese merhabalar, ben Talip. Bugün sizlere bataryalı kablosuz setimizi tanıtmak için buradayız. Kutu açılımı yapalım. Arkadaşlar, kutu açılımımızı yaptık. Şimdi kutumuzdan çıkan ürünleri tek tek inceleyelim. 2 adet bataryalı Wi-Fi kameramız çıkıyor. 4 megapiksel kameralar, pır dedektörü bulunmaktadır. Beyaz uyarı ışığı bulunmaktadır. Siren bulunmaktadır. Çift taraflı ses özelliği vardır. Bataryamız 8700 mAh'dir. Kamera standby durumda, hareketin az olduğu yerlerde 6 aya kadar bu bataryayla tekrar şarj etme ihtiyacı duymadan çalıştırabiliyor. En büyük özelliklerinden bir tanesi ise 2.6 mm lensi bulunmaktadır ve bu sayede çok geniş bir açıyla görüntü sunabilmektedir. Kameraları şarj edebilmek için USB ve mikro uçlu 5 metrelik şarj kablomuz ve adaptörümüz bulunmaktadır. Kayıt cihazımız çok güzel bir tasarıma sahiptir. Kayıt cihazı ile 8 adet kamerayı dahil edebiliyorsunuz sisteme. Harici bir storage kayıt bulunmaktadır. İsterseniz 2.5 inç hard disk ile veya SD kartı kayıt yapabilirsiniz. Ayrıca kayıt cihazımızı enerji verebilmek için adaptörümüz ve mouse'umuz bulunmaktadır. Duvar montaj aparatlarımız kameralar için. Ayrıca her şey etraflıca düşünülmüş olduğu için montaj için işinizi kolaylaştırmak üzere dübel, alyan ve yıldız uçlu tornavidamız da ürün içerisinde çıkmaktadır. Şimdi ürünümüzü çalıştıralım. Ürün bağlantılarımızı yapalım. Gördüğünüz gibi montaj yaptıktan sonra ürünümüzün aktif hale getirilmesi, çalışır hale getirilmesi 10 saniyemizi almadı. Ürün hakkında daha detaylı bilgi almak için ve fiyat bilgisi almak için lütfen müşteri temsilcimizle iletişime geçin. Teşekkürler.